Bugün de birbirinden değerli belediye başkanlarımızı, birbirinden değerli, değerli iş adamımızı e, hayat hikayelerini e, ekrana taşımaya devam ediyoruz. Bugün de e, İstanbul Bağcılar Belediye Başkanı Sayın Lokman Çağrıcı ile birlikteyiz. Bakalım e, bir de e, başkanımın hayat hikayesini anlatacağız. Tabii ben burada kısa bir özgeçmişini e, okuyayım. bin dokuz yüz altmış beş yılında Giresun Buluncak doğumlu olan Lokman Çağrıcı, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Bağcılar Mahmut Bey Mahallesi'nde ikamet etmeye başladı. bin dokuz yüz doksan yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünü bitirdi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar çeşitli kurumlarda üst düzey yöneticilik yaptı. Ticaretle meşgul oldu. Evet, şu anda da Sayın Lokman Çağrıcı'ya dönelim. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Kısaca sizin bir hayat hikayenizi, tabii ben demin okudum ama bir de sizin ağzınızdan duymak istiyoruz.
Evet, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Bağcılar'a geldik ve e, Bağcılar'da e, uzun süre siyasetle e, uğraştık. Aynı zamanda ticaret yaptık ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında belediye başkan yardımcısı olarak e, burada göreve başladık. Daha sonra da belediye başkanımızın e, milletvekili olmasıyla birlikte e, bizim belediye başkanlığı sürecimiz e, başladı ve e, sekizinci yılımızı tamamladık. E, dokuzuncu yıla gidiyoruz belediye başkanlığında. Bağcılar gibi bir yerde ki nüfus olarak da İstanbul'un en büyük ilçesi, e, halka hizmet etmenin o hep onurunu ve mutluluğunu yaşadık.
Başkanım, ben şunu sormak istiyorum öncelikle. Ee, bin dokuz yüz doksan yıllarından sonra siyaset hayatınıza başladınız. Bugüne kadar hayatınızda neler değişti?
E, tabii işte e, siyasette biz e, mahalle başkanlığıyla başladık. Daha sonra teşkilatın değişik kademelerinde görev aldık. E, belediye başkan yardımcılığıyla, meclis üyeliğiyle devam eden süreçte belediye başkanlığıyla e, burada devam ediyor. Tabii ki hayatın e, değişik yerler, zamanlarda ve e, Bağcılar'da birçok e, kamu kurum ve kuruluşlarında olsun, sivil toplum kuruluşlarında olsun, e, farklı kesimlerde e, hizmet etme mutluluğunu yaşadık. Siyasetle beraber hayatta e, mücadelede hep devam etti.
Evet diyorlar, Bağcılar gerçekten ee, bir Paris yaptınız. Kısaca Bağcılar'da neler değişti, neler yaptınız, bununla ilgili birkaç cümle anlatabilir misiniz?
Tabii Bağcılar doksan ikide Bakırköy'den ayrılarak e, ilçe olmuştu. Fakat o yıllarda Bağcılar'da herhangi bir e, yaşam alanı söz konusu değildi. Bugün e, İstanbul'un yaşanabilir semtlerinden birisi haline geldi. Öncelikli olarak altyapı e, hizmetleri, ulaşım hizmetleri ki bugün İstanbul'da en çok metro ağının e, geldiği ilçelerden bir tanesi Bağcılar. Ve Bağcılar'da sanayi vardı. E, aynı zamanda bunları da tamamının şehir dışına çıkarılmasıyla birlikte bir ticaret ve kongre merkezi haline geldi ve bugün on beşin üzerinde beş yıldızlı otellerin yapıldığı bir kongre vadisi haline Bağcılar dönüşüyor. Bununla beraber işte altyapısıyla kentsel dönüşüm çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor Bağcılar'da. Bağcılarlı hemşerilerimizle mutabakat halinde bu işi götürüyoruz ve Bağcılar çarpık yapılaşmaların yoğun olarak yapıldığı bir bölge daha önceleri yıllarda. Hep ihtiyaç sahibi, fakir insanlar gelip buralara yerleştiği için kendine göre rastgele bir yapılaşma söz konusuydu. Bunları yenilemeye çalışıyoruz. Yani <clears throat> kısacası şehri yeniden imar etmeye çalışıyoruz aynı zamanda.
Peki başkanım, Bağcılar'da yaptığınız birçok eserler var. Kısaca bir bahsedebilir misiniz?
Bağcılar'da öncelikli olarak biz okullara öncelik verdik ve bu konuyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Tüm kamu kurum ve kuruluşlarına, aile sağlığı merkezleriyle, emniyet müdürlüğünde yapmış olduğumuz binalar, araç ve desteklerimizle devam ediyor. Park bahçeleriyle, kültür merkezleriyle, Halk Sarayı'yla ki iki tane de müzemiz var. Mehmet Akif Müzesi ve Şehitler Müzemiz var. Çanakkale Şehitler Müzemiz, Şehitler Parkı'nı inşa ettik. Planetaryum yine aynı şekilde sekiz D sinema farklı bir hizmet. Diğer taraftan dil evi açarak İngilizce ve Arapça pratik yapabilecekleri insanların bir merkez oluşturduk. Kadın ve Aile Kültür Sanat Merkezi ile kadınlarımıza farklı hizmetler sunuyoruz. on altının üzerinde bilgi evimiz var. Burada yine öğrencilerimize, ilköğretim çağındaki öğrencilerimize ücretsiz hizmet sunuyoruz. Gençlik merkezimizde gençlerimize farklı hizmetler sunuyoruz. Engelliler Bağcılar'da çok farklı bir konumda ve büyük bir merkez yaptık. Yine otuz beşin üzerinde içinde atölyenin olduğu Engelliler Sarayı'nda da engellilerimize hizmet ediyoruz. Her gün on araçla onları evlerinden alıp evine bırakıyoruz. Ve Bağcılar'da yediden yetmişe herkese hizmet etmenin de mutluluğunu ve onurunu yaşıyoruz.
Evet başkanım, Bağcılar Belediye Başkanı yanı sıra birçok da kurumun başındasın. Kısaca onlardan da biraz bahseder misiniz?
Marmara bölgesinde kurulu olan Marmara Belediyeler Birliği'nin başkan vekilliğini yürütüyoruz. iki yüz kırka yakın belediyenin de bağlı olduğu aynı zamanda bir birlik. Diğer taraftan Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkan Yardımcılığı görevimizde devam ediyor. Dünya Yerel Yönetimler Akademisi V A L T dediğimiz ki onun da yönetim kurulu üyeliğimiz devam ediyor. Yani hayatın içerisinde değişik kurum ve kuruluşlarda, sivil toplum kuruluşlarında, Bağcılar Amatör Spor Kulüpler Birliği Başkanlığımız aynı zamanda devam ediyor. Yani fırsat buldukça farklı yerlerde de bu ülkeye, vatana ve millete Hizmet etmenin de mutluluğunu yaşıyoruz.
Evet başkanım, e, bu değerli zamanı bize ayırdığın için ben sana sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Son söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Ya Bağcılar bizim için çok önemli ve gelecekte İstanbul'da adından daha da sıkça söz ettirecek bir yer. Biz de insanlara ve insanlığa hizmet için tüm gayretimizle çalışmalarımıza devam ediyoruz. İstiyoruz ki huzurlu bir ülke, Türkiye'nin huzuru Bağcılar'dan geçer. Bağcılar huzurlu olursa İstanbul huzurlu olur, İstanbul huzurlu olursa Türkiye huzurlu olur. Ve Türkiye'nin huzuru da tüm İslam aleminin huzuru demek.